Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle tıraş köpüklü bir slime videosu çekiyorum arkadaşlar. Yani çekeceğim. O zaman arkadaşlar lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. O zaman hemen ben malzeme saymaya başlayayım. İlk başta arkadaşlar bir kabım var. Çok hızlı konuşuyorum bu arada, farkındayım. Kaşığım var, yani bir karıştırıcım. Akrilik boyam var arkadaşlar. Siz guaj boya veya başka bir şey kullanabilirsiniz. İsterseniz hiç de koymayabilirsiniz. Bir tane su bazlı yapıştırıcım var. Bu şekilde. 2,5 liraya aldım arkadaşlar ben bunu. 50 milimlik. Tıraş köpüğüm var. Normal çeşme suyum var. Ve boraksa suyum var arkadaşlar. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Ben yapıştırıcımı kaba döküp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an hepsini döküyorum. Evet. Hepsini dökmeye karar verdim. İlk başta karar vermemiştim arkadaşlar hepsini dökmeye ama sonradan dökeyim dedim. Neden hepsini dökmeyecektim arkadaşlar? Çünkü az önce bir tane daha slime yaptım. Slime videosu çektim daha doğrusu. İşte artık yani çok fazla olur diye slime'ım yapmayacaktım ama sonra fikrimi değiştirdim. Evet. Döküyorum. Boşuna gitmesin diye hepsini dökeceğim. Yani iyice döküyorum. Evet. Dibinde hiç kalmasını istemiyorum çünkü arkadaşlar. Sanırım hepsi döküldü arkadaşlar. Şimdi bu sudan birazcık arkadaşlar bunun içine koydum. Bu da bitmiş bir yapıştırıcının kabı. Belki içinde çok azıcık yapıştırıcı kalmıştır diye. Hepsini döksem mi acaba? Döksem mi arkadaşlar, <laughs> karar veremedim. Çok fazla mı gelir acaba? Ya da dökeyim ben. Dökeyim aynen. Ay, elimi korkak alıştırmıyordum arkadaşlar şu anki slime videomda. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Karıştırıyoruz. Umarım çok güzel bir slime videosu, aman slime videosu diyorum arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir slime olur. Bu şekilde. Arkadaşlar daha slime videosu istiyorsanız tabii ki de yorum atmayı unutmayın. Şimdi tıraş köpüğümü ekliyorum. Mentor. Babamın tıraş köpüklerini yine arkadaş harcıyorum. Evet, bayağı ekledim şu an. Çok ek geldi galiba. Ama neyse. Bu videoda elimi korkak alıştırmadım.
Arkadaşlar aslında ben slime yapıyorum yine de ama sadece video çekemiyorum. Her zaman çekemiyorum arkadaşlar videoya. Ama bu slime'larımı da şu an çekme fırsatı buldum. Şimdi rengimi ekleyeceğim. Şöyle yeşil olmasını istiyorum ama inşallah olur güzel rengi. İnşallah tutar rengi yani. Biraz pastel tonda olsun. Evet, yavaş yavaş rengi beliriyor. Turkuaz tonda olmasını istiyorum arkadaşlar. Oy, çok güzel oldu arkadaşlar <laughs> rengi şu an. Ya siz böyle çok açık bir renk görüyorsunuz ışıktan dolayı ama böyle çok güzel bir turkuaz renginde şu an slime'ım. Ya slime değil de çözeltim, karışımım. Ne desem bilemedim. Gerçekten çok güzel olacak. Renk mükemmel. Çok güzel. Her tarafı da batırdım. Şöyle çekeyim şu alttakini. Evet. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Ben karıştırıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben güzelce karıştırdım. Güzelce yemesini sağladım malzemelerini. Şimdi boraksı suyumu döküyorum. Şöyle bir dökelim bakalım. Çok fazla dökmeyeceğim. Yavaş yavaş dökeceğim arkadaşlar. Ay, belim de çok acıyor arkadaşlar. Şu an eğiliyorum çünkü eğilmek zorundayım. Her tarafı da battı ama her taraf battı şu an, tabağın her tarafı. Çok güzel olacak. Kesin. Şöyle karıştırıyorum. Bir zaman bir müddet eklemeyeceğim arkadaşlar boraks. Şurada kalanları da alacağım tabii ki de ama şu an değil ama. Artık bulaştı elim. Evet, gördüğünüz üzere tabaktan toplanmaya başladı. Hiç boraks sosu eklemememe rağmen. Hafif hafif artık tabaktan toplanıyor. Birazcık daha ihtiyacı var arkadaşlar. Arkadaşlar yani burada aslında önemli olan karıştırmak, yani ne kadar güzel çok karıştırırsanız o kadar az boraks ihtiyacı duyar ve daha güzel olur slime'ımız. Yani karıştırırsanız eğer arkadaşlar fazla, yani kıvamını daha iyi anlarsınız. Yani boraks suya ihtiyaç duyup duymadığını daha iyi anlarsınız karıştırarak. Evet, şu an daha boraks ihtiyacı yok.
Artık elimle kıvama getireceğim. Çalışacağım el getirmeye. Ve şu an iki elimi de batırdım. Şu an birazcık pişman oldum. Evet, hatta direkt pişman oldum arkadaşlar. Neyse. Elimle yoğura yoğura kıvamına getireceğim. Gördüğünüz üzere. Geldi zaten artık kıvamına. Çok güzel bir pofuduk slime elde ettim arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kardeş kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.